Başlayalım mı? Tamam.
Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun.
Evet. Şimdi Hüseyin Ardıç'ın yanındayız. Hüseyin Ardıç ilk geldiğimizde bizden ne istemişti? Ne istemiştin?
Kinect sensörü istemiştim oyun konsolum için.
Ne sensörü?
Kinect sensörü.
Mahvolduk onu bulana kadar.
<laughs>
Başka ne istemiştin?
Bir de yatak çarşafı istemiştim.
Çarşaf.
Yorgan.
Yorgan. Bilmiyorum ya, çarşaf ne?
Galatasaraylı.
Galatasaray'da herhangi bir şey istedim bizden. Yatakla çarşafla alakalı.
Evet.
Tamam peki. Şimdi bunu sana Merve Civan isimli bir ablan yolladı. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Çikolata değil, korkma. Galatasaray çikolatası değil. Açalım mı hemen? Bakacak mısın? Bakalım mı?
Olur.
Oy, nereden açılıyorsa bu. Şöyle itiliyor herhalde ya. Bakayım, evet. Ne güzel kurdeleler de koymuş Merve ablası.
Evet.
Sarı kırmızı.
Evet, şuradan da çekiliyor. Merve Civan, dur yardım et. Oo. Mektup da gelmiş. Okuruz onu şimdi. Önce bakalım bunlara. Ya şu Galatasaraylılara ne olur ya. Allah aşkına şunun sarısını portakal rengi yapmayın. Adam gibi sarı yapın ya. Böyle sarı mı olur? Çarşafın,
Onun orijinalliğini gösteriyor.
yorgan kılıfın, yastık kılıfın. Tamam.
Çok güzel.
Şimdi bunları şöyle koyuyoruz. Merve ablan zarf yollamış. Ona da bakacağız. Sonra bizden Xbox sensörü istemiş. Biz sadece kablosunu bulabildik.
Hadi ya.
<laughs> Bunu da sana Londra'dan, İngiltere'den Kemal Şentürk isimli bir abin yolladı. Böyle bir şey mi istiyordun? Bak bakayım bu mu?
Evet, teşekkürler. Bu
Bakalım mı? Bakalım, bu paket Londra'dan gelmiş. Oradan buraya kadar gelmiş. Bakmadan olmaz.
değil mi?
Kemal Şentürk, teşekkür ederiz, sağ ol.
Bu kadar da büyük olacağını düşünmemiştim.
Bizim artık bu seni tanıyacak, sen böyle yapacaksın, televizyonlara öyle yapacak, hareket yapacak.
<laughs> Evet.
Şimdi şu Merve ablanın yolladığı zarfa bakalım mı?
Tamam.
Ben açayım, sen oku.
Tamam.
Videoyu kapatmıyoruz. Al bakalım. Yüksek sesle okuyalım.
Hüseyinciğim merhaba. Öncelikle çok çok geçmiş olsun diliyorum. Senin bu zamanlarının gelip geçici olduğuna inanıyor ve senin de buna inanıp güvenmeni istiyorum. Ben bir Fenerbahçeli olarak sana GS ürünü aldım. Ve bundan da ilk defa inanılmaz mutluluk duydum. Sağlıklı ve güzel günlerde kullanmanı diliyorum. Seni kocaman öpüyorum.
Aile fertlerine de sevgi ve saygılarımı geçmiş olsun dileğini ilet lütfen. Her türlü ihtiyacınızda sizin ile birlikte olduğumuzu bilmenizi isterim.
Bir de telefon numarası yazmış.
Evet.
Merve Civan bizi burada bitirdi. <laughs> Sağ olsun. Gel bir öpeyim. Oh, bir de teşekkür edelim. Kemal Şentürk'le Merve Civan'a teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.